Size merhaba arkadaşlar. Bugün hikayesi çekiyorduk. Suhane çekiyorduk.
Titan kameraman.
Titan kameraman hikayesi çekiyoruz. İle Speaker Woman hikayesi çekiyoruz. Speaker Woman'ın hikayesine yakında çekeriz diye düşünüyorum. Hadi başlayalım. Let's go. Uf, ne kadar da çöp varmış ya. Şunların hepsini bir atayım ben.
Tamam.
Aa, burada bir tane çocuk varmış. Hemen eve götüreyim. Hemen götüreyim ya çocuğu. Caz yazık. Oğlum ben seni bir bırakayım ya. Sen de gel.
Tamam anacığım.
Gel, sen şimdi açsındır. Bakalım sana sosis tatlı oğlum. Oğlum yavaş ye biraz. Bu kadar acıkmış mıydın lan sen? Şimdi ben de akşam yemeğini yapayım da çok uğraşmayayım. Oğlum akşam yemek kalmadı ki. Hadi markete gidelim. Hemen gidelim.
Şu kamera Titan'ı hiç sevmiyorum. Şu onların yemeğine de zehir katayım. Tamam. <laughs> Şimdi koyayım şunları.
Hadi girelim ya. Çok yoruldum ben. Akşam yemeği hazır. Al bakalım.
Nyam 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 nyam.
Hala damatsın lan.
Ah, karnım ağrıyor anne. Yardım et lan. Anne çabuk hastaneye gidelim çabuk.
Hastaneye gitmek. Wow. Yardım edin, oğlum ölüyor. Yardım edin ya. Allah rızası için yardım edin.
Ne oluyor hanımefendi? Ne oluyor? Ne oluyor?
Şuraya koyayım.
10 gün sonra.
Çocuğum ne zaman çıkacak ya?
Efendim çocuğunuzu artık çıkarabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.
Oğlum hoş geldin, iyileştin mi canım oğlum benim?
Anacığım iyileştim anacığım.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.